Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım. <coughs> Pardon. Evet, şöyle tam gözükmüyor ama. Evet sevgili arkadaşlarım, burada ilk gördüğüm bir şey olmuş gerçekten. Bu seni şok etmiş ama pişmanlıklarında var. Sanki böyle geçmişte yaşadığım bir şeyleri keşke yapmasaydım. Kötü anlamda değil. Keşke daha doğru adımlar atsaydım. Bak bugünüme beni zor durumda bıraktı dediğim bir şey. Ama inşallah üstünde öyle güzel bir güneş duruyor ki inşallah yani daha dikkatli, daha aydınlık, daha güzel günler seni bekliyor. Ama geçmişte yaptığım bazı hataları yapmaman gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, kocaman bir kalp görüyorum burada. Burada ama kalbe biraz uzaksın. Sanki uzaktan gelen, tekrar bir araya gelen. Yani burada tekrar bir aşkı. Yani şöyle anlatayım. Belki boşandınız, anladım. Sen sanki yıllar sonra tekrar bir araya gelme gibi bir şey gibi düşünün. Ya da ayrıldınız. Yani sen gittin evlendin, o gitti evlendi ama tekrar birbirinizi unutamadınız, bir araya gelen sevgililer gibi. Yani o kalbe uzaksınız ama böyle kocaman bir kalp, yani sevgi dolu bir kalp. Sanki böyle eskiden gelen birisiyle tekrardan bir araya geleceksiniz. Evet, burada kocaman böyle güzel gözler var, kirpikler var. Bir tarafında bir kişi duruyor, bir tarafında bir kişi duruyor. Buradaki güzel bakışlı insanları da temsil eder. Sen benim gözümün nurusun diyerek kıymet verdiğiniz birini de temsil eder. Yani burada ille sevgili gibi düşünmeyin. Bakın çok sevdiğiniz evladınız. Anladınız mı? Yani bu şekilde de olabilir. Böyle gözler var. Bu gözler bana şunu da söyler. Size uzaktır ama hep gözü üstünüzde olan evlat. Anladınız mı? Anne, kardeş, hani sürekli ya onlar iyi olsun ben daha iyi olurum dediğiniz bir olay gibi onu söyleyebilirim. Bir kişi hakkında bir adım geri durmuşsunuz. Yani burada iş yaptığınız birisi mi ya da ilişkiyle ilgili bir şey mi bilmiyorum ama sanki böyle bir kararsızlık var. Yani böyle bir ortaklık mı olacak, bir ticaret mi olacak, o da olabilir. Ya da işte bir ilişki yaşamışsınızdır. Ya bu ne yapmaya çalışıyor, ben bunun rengini anlayamadım dediğiniz bir şey de olabilir. Yani burada bir adım sanki birini sanki böyle inceliyor gibisiniz. Öyle söyleyeyim dostlarım.
Evet, bir kaplumbağa çıkmış. Bir evle ilgili bir olayınız hızlanacak. Kaplumbağa yuvadır, hanedir. Ev mi almak istiyorsunuz? Kira işlerim var, bilemiyorum. Ya da satışınız mı var? Burada ya da mirastır. Yani bir miras kalma ile ilgili bir şey de olabilir. Burada evle ilgili bir olay çözülecek ama kaplumbağa yavaştır ama emin olan şeylerdir. Evet, biraz inşallah abla hızlansın bir artık, işte biz de bunu yapalım dediniz inşallah. Burada bunu gördüğüm için kalıcı güzel şeyler olacak, onu söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım. Bakın burada yaban gülü gibi çıkmış. Yaban gülü gibi. Yani burada kendinizi topluluklarda yalnız mı hissediyorsunuz ya da gizli birisini mi seviyorsunuz? Yani yaban gülü bu haberi olmayan sevgili ya da toplulukta kendini yalnız hissetme. Yani kendini geri çekme ama aynı zamanda bak yaban gülü, dikkat et. Yani dikeni acıtır. Yani burada birine bir söz söylersiniz. Gider başkasına o laflar değişir. Hiç etliye sütlüye karışmayın bu aralar. Kimin ne hali varsa görsün. Bakın laf çoğalmasıdır aynı zamanda. Anladınız mı? Sizin yapmadığınız ya da söylemediğiniz bir şeyi sizin üstünüze bırakmaya çalışabilirler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, elinizde bir anahtar var. Bir işle ilgili, çalışmayla ilgili, dükkanla ilgili anahtar. Çok istediğiniz bir şeyin elde anahtar olduğu için belki araba alacağım, belki ev alacağım, bilemiyorum. Hani bu kapının sana açılacağını söyleyebilirim. Açık olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Bir de bir alsat işi. Bununla ilgileneceksiniz. Yani bir alsat işiniz var. Bir devlet kapısında, devlet kapısı. Biraz şey gördüm orayı şimdi. Ay, devlet kapısı dediğim zaman, bayrağı yarıda gördüğüm zaman sanki ceza, mahkeme ya da ya cezaevinde olan birisi mi var bilmiyorum ama bunun işi çözülecek arkadaşlar. Yani kötü değil, anladınız mı? Hissettiğim kapalı bir yerde olan bir insanla ilgili. Yani kim hangisine uyuyorsa lütfen onu alın. Hissettiklerimi ben size anlatıyorum, hissettiklerimi söylüyorum. Sanki yanlış bir şey olmuş, bir iftira, bir şey olmuş, bundan kurtulacak. Yani burada devlet kapısında olan işi çözülecek ve rahatlayacak ve hürriyet. Evet, hürriyet diyeyim sevgili dostlarım. Yani burada belki yanlış anlaşılma var. Belki kazara bir şey oldu bilemiyorum ama bu çözülecek. Evet dostlarım, kocaman bir alan, tarla gibi ya. Bir tarlanın başında bir arazi mi almak istiyorsunuz ya da köyünüzde, kentinizde bir tarlanızı mı? Kocaman bir tarlanın önünde duruyorsun. Yani burada çiftçilikle uğraşan birisi de olabilir beni dinleyen, ama burada ben bunu gördüğüm zaman toprak berekettir. Bir bereket olacak. Bir bereketleneceksiniz. Yani hanene, yuvana Bir bereket girecek. Yani para ile ilgili, ne bileyim böyle iş değişimiyle ilgili bir bereket girecek, bir rahatlama olacak. Evet dostum, bugünlerde çok bunalmışsın, onu söyleyeyim bak. Sanki böyle sevdiğinle ailen arasında kalmış gibisin. Yani ona söylesen ayrı, onlara söylesen ayrı. Sanki böyle iki arada bir derede kalmışsın. Yanındaki insan da kafası yerde. Yani en azından ondan anlayış bekliyorsun ama o da yapmıyor bunu. Yani sade gözlemliyor. Ortaya resmen böyle bir fesatlık, bir kıskançlık girmiş gibi. Ama yani arada sen üzülüyorsun. Sanki olan sana olmuş gibi. Evet, ellerini böyle açmış. Sanki elleri boşlukta kalan birisi. Hani ne umdum ne buldum gibi. Yani burada bilmiyorum, belki sevdiğiniz için emek verdiniz. Bilemiyorum, belki bir şey oldu. Belki ona bir, bilmiyorum, bir vaatte bulundunuz, bir yer aldınız ama elleriniz boş kalmış. Yani burada ben bunu hak etmemiştim dediğin sanki bir süreç yaşıyorsun. Onu söyleyebilirim. Evet, kimse hak etmez ama biraz canını sıkmışlar bu konuda. Evet, burada böyle bir olta ama bu olta tepeden doğru geliyor. Yani sen yüksek bir yerde olan bir işini halledeceksin. Yüksek bir yerden gelen bir olta var. Bunu söyleyeyim. Bir işini hallediyorsun. Hakkında hayırlısı olsun. Evet dostlarım, bir de horoz, güzel bir haberim var. Sesli güzel bir haber, bir kağıtla bir kürekle ilgili bir yere bir dosya mı gönderdim, bir şey mi oldu bilmiyorum. Yani bir imza mı bekliyorsun ama bu kağıtla ilgili bir haberin geliyor, onu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım. Evet, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bir apartman, bir apartmanın böyle sorunları. Anladınız mı? Büyük bir apartman, sanki böyle aile apartmanı mı ne bilmiyorum ama ya da bir mirasla ilgili mi böyle bir sorun halledilecek ama bir kişi değil ki, bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi, yani böyle herkes hani çatal kazık derler ya, tek olsa hallolacak ama her yerden bir ses, herkesten sanki gerçek şeyler, mirasçılar, vefat etmiş çocuklar, böyle hani bununla ilgili bir şey çözülecek ama çok kalabalık. Ama bunu gördüğüm için şöyle söyleyeyim. Senin buradan bak, burada bir balina yatıyor. Sen mirasla ilgili bir para alacaksın. Evet, biraz vakti zaman olabilir ama bir para işin çözülecek ve bir rahatlama, yani bir evle ilgili bir olay çözülecek ama biraz karışık gördüm. Şöyle yani herkesten, her kafadan bir ses çıkıyor gibi. Yani bazısı kabul ediyor, bazısı etmiyor. Hani memnuniyetsiz insanlar var gibi bunu söyleyebilirim. Evet, Bakın şurada kocaman bir davul duruyor. Davul sestir arkadaşlar. Gümbür gümbür gelecek bir ses. Ama bu ses devlet kapısından gelecek. Gümbür gümbür gelecek. Sadece sen duymayacaksın. Cihan duyacak. Anladın mı? Gümbür gümbür gelen bir ses senin çok işine yarayacak. Onu söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım. Şurada böyle küçücük bir serçe var. Yani sanki kalbin, yüreğin aşkla, sevgiyle pıt pıt atacak eğer boşsa, bak bekarsan evliliktir bu. Buradaki serçe senin kalbinin, yüreğinin aşkla atacağını söyler bana. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, gözü yaşlı biri var arkanızda. Size çok değer veren, çok önem veren, gerçekten sizi seven birisi var. Yani dua ediyor, sürekli sizin için dua ediyor. Her zaman size destek. Evet, maddi anlamda da sorunlarınız varsa bu sorunlarınız inşallah çok kısa sürede çözülecek. Maddi anlamda da bir rahatlama olacak uzun süreden sonra. Hoşçakalın sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.